Mototaş'tan herkese merhabalar. Mustafa Üzer ben. Bugün sizlere Continental D bir Gore-Tex motosiklet montundan bahsedeceğim. Sade ve şık tasarımı ile tam da kış aylarına göre tasarlanmış olan Continental D bir Gore-Tex motosiklet ceketi içindeki termal astarı ile sizi sıcak tutarken Gore-Tex kumaşı ile de su geçirmezlik kazandırıyor. Nefes alabilen Gore-Tex kumaş sayesinde vücut ısınızı dengede tutarken sizlere konforlu bir sürüş yapmanızı da sağlıyor. Montun dış yüzeyine baktığımız zaman tamamen günlük hayatta kullanabileceğimiz bir cekete benziyor. Dainese bu montu üretirken daha çok günlük hayatta motosiklete yeni başlayan ve scooter kullanan motosiklet kullanıcıları için tasarlamış. Şık bir tasarıma sahip olan bu monta baktığımız zaman adeta takım elbisenizle, günlük kıyafetlerinizle, işe giderken de kullanabileceğiniz bir mont. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri üretim yapan Dainese firması kaza anındaki sürüklenmelerin en çok omuz kısmından olduğu için bu bölgelerde kompozit koruyucular kullanmış. Kompozit koruyucular sayesinde hem konforlu hem de güvenli bir sürüş yapma keyfi bizlere sunuyor. Montumuzun kumaşı lamine kumaştan oluşuyor. Aynı zamanda Gore-Tex yapısıyla da uzun saatler süren yolculuklarda nefes alabilen ve değişen hava şartlarında yağmurdan bizleri korumasını sağlayarak içeriye sıvı girişini de engellemiş oluyor. Montumuzun iç yüzeyinde bulunan yüz otuz gram ağırlığındaki termal dolgulu iç astar sayesinde soğuk havalarda bizleri korurken çıkabilen yapısıyla da değişen hava şartlarında çıkartıp rahat ve konforlu bir şekilde de yolculuk yapabiliyoruz. Montumuzun paket içeriğinde herhangi bir sırt koruyucusu gelmiyor. Tamamen kullanıcılarının kendi tercihine bırakmış olan Dainese firması harici olarak dışarıdan alacağınız sırt korumalarını içerisinde bulunan sırt koruma ceplerine rahat bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Montumuzun içerisinde ayrıyetten çıkarılabilir bel desteği var. Bu bel desteği sayesinde soğuk havalarda dışarıdan rüzgar girmesini engellerken motosiklet kullanırken de belimizde oluşacak herhangi bir ağrıya sebebiyet vermemesi için de kemer gibi sıkarak bizi dik oturum pozisyonuna yönlendiriyor. Aynı zamanda çıkabilen ve ayarlanabilen bel desteği bize konforlu ve güvenli bir sürüş imkanı da sağlıyor. Dainese Continental D bir Gore-Tex motosiklet montu dışarısındaki reflektif ekler sayesinde de dışarıdan alacağınız ışıkları yansıtarak trafikte görünür olmanızı ve güvenli sürüş yapmanızı da sağlıyor. Ola ki motosiklet kullanmayıp montla günlük hayatınıza devam ediyorsunuz. İçeriye doğru gizlenebilen bu reflektif ekleri içerideki ceplerine yerleştirerek adeta istemediğiniz zaman görünmez olmasını da sağlıyor. Soğuk hava şartlarında motosiklet montlarımıza ister istemez bazı bölgesel yerlerden soğuk hava girişi olabiliyor. Bu da bizi rahatsız etmeye, hasta etmeye kadar götürebiliyor. Boyun kısmından alacağımız soğuk havanın önüne geçmek için boyun kısmında bulunan çıkabilen iç yaka sayesinde dışarıdan gelecek soğuk havanın da önüne geçmiş oluyoruz. Montumuzu giydikten sonra üzerimizde bollaştırmak ya da daraltmak isteyebiliriz. Bununla alakalı olarak da Dainese bu montun üzerinde Belinde ve bileklerinde ayar mekanizmaları mevcut. Bu ayarlanabilir ekler sayesinde montu üzerimizde rahat bir şekilde konumlandırabiliyoruz. Motosiklet yolculuklarında teknolojik aletleri yanımıza taşımak, hatta ceplerimize doldurmak bizim için olmazsa olmazlar arasında. Dainese Continental D bir Gore-Tex motosiklet ceketinde de iç kısmında üç adet, dış yüzeyinde ise iki adet su geçirmez cep bulunur. Bu cepler sayesinde teknolojik eşyalarımızı, anahtarlarımızı ya da yanımızda bulunmasını istediğimiz eşyaları yanımıza alarak konforlu ve güvenli bir sürüşte yapabiliriz. Dainese Continental D bir Gore-Tex motosiklet ceketinin farklı renk ve modellerini, bedenlerini incelemek için aşağıda yazılı olan açıklama kısmına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ürünleri yakından görmek ve daha detaylı incelemek için de sizlere en yakın mototaş mağazalarını ziyaret edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.